Ya benim toz sucuk da olacaktı yalnız. Sucuk kokar, kaşarlı. <laughs> mazlum, oğlum şu masa örtüsünü bir değiştir bak, toz içinde bu ya. Mazlum, benim çay açık olacaktı. E herhalde, sabret azıcık. Mazlum, benim çayı iptal et, soda ver. Tamam. Hem Mazlum, peçete de getir buraya, peçete. Mazlum, lazım. Mazlum, limon, limon içine limon. de limon kılar. Soğuk olsun yanınıza. Tamam. Mazlum, duydun mu? Ha, mazlum, benim çay da açık olsun. Tamam. Ah mazum mazum mazum. E, ee, yetti mi? Başım döndü başım. Hangi birinize yetişeceğim ben? <laughs> kafa bu kafa. Bu da kafa. Vallahi grip yapacağım ha. Oo. Ee, yap da kafanı kırayım senin. E ee, ama haklı. Nevre döndü adamcağızın ya. Mazlumcuğum sen kusurumuza bakma bizim olur mu? Selinciğim ben senin kusuruna bakar mıyım? <laughs> Herkes ayrı, sen ayrı. Şımartma şunu ya, şımartma şunu. Ama ben kıyamam Mazlum'a ya, bir tane Mazlum'umuz var. <laughs> pardon, Şimdi... siz ne istemiştiniz? Açık çay. Ha, tamam. Açık çay. Ee, pardon, isminiz? Ezgi. Ezgi. Ezgi, açık çay. Mazlum, oğlum şu örtüyü bir değiştir. Tamam, geliyor geliyor.